Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tugay İnanoğlu. Bugün yine çok çok eğlenceli bir video ile karşınızdayız. Bugün kendi tarzımızda bir masterchef yarışması düzenleyeceğiz. Diğer yarışmalardan farklı olarak bugünkü jürilerimiz köpeklerimiz. Birazdan videomuza geçeceğiz ama geçmeden önce kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler diliyorum. Evet arkadaşlar, e, şef kıyafetlerimizi giydik. Gerçekten ikimiz de çok iddialıyız. Şöyle başa baş bir masterchef yarışması yapacağız Yaşar'la. Bugün o bana eşlik edecek. Diğer videolardan da tanıyorsunuz zaten.
Evet.
Güveniyor musun kendine?
Bugün yine iddialıyım ya. Her zaman olduğu gibi yine iddialıyım ama bu sefer kaybetmeyeceğim. Diğer videolarda iddialı olup kaybediyorum. <laughs> Bu videoda iddialı olup kaybetmeyeceğim.
Evet, bu <laughs> Şimdi ben bugünün cezasını açıklıyorum hazırsan.
Tamam.
Bugünün cezası, kaybeden taraf bütün set ekibine yemek ısmarlayacak.
Of.
Bütün çiftlik çalışanlarına ve set ekibine.
Bu köpek cezasından <laughs> daha büyük bir ceza. O yüzden mutlaka kazanmalıyım.
Bu harika bir ceza ve günün ödülü yok. Ödülsüz bugün. Yemek yiyecek kazanan zaten diğer insanlarla birlikte.
Güzel.
Evet, programımıza geçelim, yarışmamıza geçelim. Buraya gördüğünüz gibi e, masalarımızı, mutfaklarımızı kurduk. Malzemelerimiz hazır. Köpeklerimiz için özel, onlara hiçbir zararı olmayacak bir menü çıkardım. Ee, Yaşar'a da zaten bundan bahsettim. O e, bütün oranlara dikkat ederek hazırlanacak yemekler. Çünkü bugünkü jürimiz dediğimiz gibi köpeklerimiz. Köpeklerimiz sırayla koyduğumuz kaplarda yemeklerin tadına bakacak ve önce hangi kabı seçerse o taraf bir puan alacak. Sonunda üç olan kazanacak. Toplamda beş tane köpek jürimiz var. Sıra sıra hepsini getireceğiz buraya ama öncelikle yemeklerimizi hazırlamamız gerekiyor. Evet, malzemelerimiz pirinç, havuç, brokoli, e, patates, çok azıcık zeytinyağı ve göğüs, tavuk göğsü. Bugünkü yemek menümüz e, benim böyle mama yemeyen e, hastalarım oluyor bazen. Onlara verdiğim özel bir diyet var. E, o diyeti yapacağız burada da. Köpeklerimiz için tamamen sağlıklı olacak. Yaşar'a da aynı şekilde oranlarından bahsettim. Maksimum ve minimum ne kadar koyabileceğinden bahsettim. Reçete ettik oraya. O, o oranda göz kararı istediği kadar koyacak. Ve e, çok güzel bir yarışma olacak. Evet, daha fazla uzatmadan yarışmamıza geçelim. İkimiz de yerimize geçelim. Sağ taraf benim. Evet kaptan, e, ne kadar süremiz var onu hiç konuşmadık ya biz. Süremiz ne kadar? Tamam, kırk beş dakika.
Uygundur.
kırk beş dakika uygun. Okey. Okey. Hazır mısın başkan?
Hazırım.
Evet. Hemen girişiyoruz.
Daha önce böyle bir şey yapmamıştım. Böyle bir yemek yapmadım. Kaptan senden de yardım <laughs> alacağım, bilgin olsun. <laughs> Çok fazla sağ tarafa çaktırmadan.
Ben de çok fazla yapmıyorum. Daha çok kuru mama kullanıyorum. Bakalım. Öyle çok uzman bir şef de değilim açıkçası. Şöyle tavuk göğsümüzü bir açalım ama.
İlk, ilk kaza.
Tugay çok iyi gidiyor.
Evet, tavuklarımızı doğruyoruz. Gerçekten tavuk göğsü e, yağsız. Köpeklerimiz için bağırsaklarına karşı herhangi bir zarar vermeyecek şekilde göğüs aldık. E, tavuklarımızı doğruyoruz şimdi. Onların protein ihtiyacını yüksek oranda burası karşılayacak.
Yaşar nasıl gidiyor Yaşar?
İyi gidiyor, iyi gidiyor. Kazanacağım. İlk kez, ilk kez diyebiliriz ya.
Hadi bakalım.
Tavuk doğramaya. Yapıyor diyebilirim yani ama yapıyorum diyebilirim ama kazanacağım, kazanacağım.
Yani ilk
İlk kez de olsa, son kez de olsa kazanacağım.
ilk tavuğunu köpeklere doğuruyorsun yani, öyle mi?
Evet, köpek dostlarımızı doğuruyorum. Bundan da çok mutluyum.
Harika.
İnsanlara, <laughs> insandan önce de köpek dostlarımıza <laughs> kesmek bana daha çok mutluluk veriyor.
Süpersin, süpersin.
Hayır, büyük olmuyor. Ben şimdi onları ayarlayacağım.
Anladığım kadarıyla parçaları büyük tutup köpekleri daha çok etkilemeye çalışacak jürimizi. Sayın jürimiz bence buna kanmayacaktır diye düşünüyorum. İçerideki el lezzeti, önemli olan sevgiyle el lezzeti. Canın okuyacağım şimdi onu.
Öyle mi diyorsun?
Bence pirinçleri kavur.
Sen diyorsan bir şey vardır kaptan.
Evet, tavuklarımızı doğradık. Şimdi diğer sebzelerimize geçeceğiz. Patatesimizi soyacağız. Ama ondan önce şöyle e, yavaştan suyu kaynatmaya başlayıp zaman kazanmak istiyorum. Çakmağımız vardı. Aa, çakmağı almış eline. Bir, bir dakika. Benim bütün süremi alıyor ama şu an. Tek çakmak olması çok saçma kaptan yani. Buraya malzeme eksikliği var burada. Bu sizin de suçunuz birazcık.
Kaptana güvenerek önce pirinci kavuracağım. Tabii bunu ayarlamak lazım önce.
Ka- kaptan bu tüp bitmiş ya.
Kaptan bir dakika.
Bitmiş yani. Bu vermiyor ısı. Onun yüksek çalışıyor, benimki alçak çalışıyor. Siz bana komplo mu kurdunuz? Ben anlamadım.
Ya
Bak ben bir an önce su kaynasını istiyorum.
elimi de yaktım bu arada.
Ee, daha fazla zaman kazanmak istiyorum. Vakit gerçekten kısıtlı çünkü.
Tugay'ın söylediği gibi bir yemek kaşığı yağ koydum sadece. Köpek dostlarımız yiyeceği için. Kaptan sana da güvenip pirinci kavuruyorum ama hayırlısı olsun.
Bu arada patateslerimi doğradım. Şu inceliğe bakar mısınız?
Kaptan ben
Yetenek, yetenekle. Yan gösteriyorum. Patatesin tamamı burada. Buna çok çalıştım video öncesinde. Tam iki kilo patates soydum. Sırf bugün özel. Bu yarışmayı kazanmam gerekiyor çünkü.
evet, şu an pilavımızı kavuruyoruz.
Kaptan bu sönüyor. Valla sönüyor. Bak yanmıyor. Bak yandı, söndü. Siz bana komplo kurdunuz değil mi? Bir tık tüpü getirdiniz abi. Sen nasıl hep kaybediyorsun? Bekle bak.
Her zaman kazanamazsın Tugay Hoca.
Bekle. Geliyorum şimdi ben, bekle.
Kaptan bunu kazanmamız lazım. Bak ben sana şöyle bir şey söyleyeyim. Senin taktikleri uyguluyorum. İnşallah gün sonunda kazanan biz oluruz. Birinciyi doğradım. Şimdi ikinciye geçiyorum. O sırada pilav kavruluyor. Kaybedeceğini anlayınca yok komplo, yok tüp. Her zaman kazanamazsın. Her zaman kazanamazsın. Geldi. <laughs>
Al. Al bakalım bana şey ya, komple ha.
Oha! Bir şey söyle bir şey söyleyeceğim. Bu böyle bir şey olabilir mi ya?
Çok büyük vakit kaybettim zaten.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Abi müthiş vakit kaybettirdiniz bana. Vallahi ayıp yani.
Benim teçhizatıma bakın. Adamın teçhizatına bakın ya. Böyle bir şey olabilir mi?
Evet evet.
Bu nasıl bir adil adalet?
Bitik tüple. Bitik tüple.
Bana komplo ha? Getir abi. Getir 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 getir.
Maşallah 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 maşallah. Bu yeni çıkan rezervden falan geldi herhalde.
Getir.
Bitmiyor çünkü. Koli koli geliyor gazlar.
Yalnız ben bu yaptığınızı unutmayacağım, onu söyleyeyim.
Biz hiçbir şey yapmadık.
Onu söyleyeyim. Evet, gittim içeriden koca ocağı aldım geldim. Mutfağın ocağını aldım geldim. Beni yıldırabileceklerini zannediyorlar. Bir dakika, şimdi hangisini? En büyüğü açayım. Ver. Ha. <laughs> Çok iyi oldu bu.
Şimdi tavukları doğradım. Pilavımın kavrulmasını bekliyorum.
Evet, çok hızlı bir şekilde geri döndüm abi.
Patatesi soymaya başlamam lazım. Farklı bir teknik uyguluyorum. Önce tavukları atacağım. Ee, kavrulan pilavın içine. Suyu sonra ekleyeceğim. Bakalım nasıl olacak.
Evet, çok hızlı bir şekilde patateslerimi soydum hemen. Beni var ya çok geç bıraktılar ama yetiştireceğim. Ben hepsini birden atıyorum şimdi içine. Tavuk ve patateslerimiz birlikte pişsinler. Şöyle. Bu arada yemek programı yapmak zevkli bir şeymiş ya. Yani hoşuma gitti. Hoşuma gitti. Şeflik düşünebilirim. Teklifleri değerlendireceğim. Veteriner hekimlikten sonra. Evet, şimdi havuçlarımızı hazırlayalım.
Şimdi suyu koyuyorum. Onun suyu kaynadı. Suyu koymam lazım ki hepsi haşlansın. Evet, bu kadar su yeter. Şimdi sebzelerimi doğrayacağım. Doğradıkça içine atacağım. Önce havuçla başlayacağım. Havucu rendeleyeceğim.
Evet, havucumuzu rendeledik. Bitmek üzere. Bence bana gelen rende de, ya çok ağlıyorum biliyorum ama gerçekten bir komplo var. Evet, şu parça kaldı. Şu parça canım kaldı. Şu havucu yiyeceğim ben.
Tüpü Karadeniz yeni çıkan rezervden getirdiler. Ocağı gerçekten MasterChef stüdyosundan getirdiler. Benim şu ocağıma bakar mısın ya? Bir çeker misin? Şurada mücadele etmeye çalışıyorum. Şu şunla.
Evet.
Şunla şu tesisatla.
Benim benim işler gerçekten çok yolunda gidiyor. Ee, hızlı bir ocağım var. Güzel bir tencerem ve kapağım var bu arada. Kapak buldum. Kapaksız getirmişsiniz bunu da. Ee, gerçekten rahat ilerleyeceğini düşünüyorum. Süremin de yeteceğini düşünüyorum. Şimdi brokolilerimizi doğramaya başlıyoruz. Brokoli gerçekten köpeklerimiz için çok sağlıklı. İçinde birçok vitamin ve mineral mevcut. Özellikle C vitamini e, yaşlanmayı azaltma etkisiyle, K vitamini yine kemik oluşumunda destek sağlar çünkü kalsiyum atılımını azaltır. Aynı zamanda da içinde bir madde var. O madde sayesinde de artrit problemi olan köpeklere gerçekten çok iyi geliyor. Özellikle e, büyük ırk köpeklerde kullanılabilecek bir ürün. Eğer vaktiniz varsa, e, onlara özel yemek hazırlamaya vaktiniz varsa yapılabilecek bir diyet menüsüdür bu. Hoştur gerçekten.
Bu arada arkadaşlar Yaşar'ın da bize bir haberi var. Evet, söyle sen söyle.
Ee, daha kesin değil ama biz de Tugay ile beraber videolar e, çekmeye başladıktan sonra biz de eğlendik. O yüzden geçen videolardan tanıyacağınız Saim'le beraber e, yeni bir kanal hazırlığı içerisindeyiz. Güzel, eğlenceli bir kanal olacak. E, zaten eğer kanal açılmış ve video yayınlanmış olursa bu videonun açıklama kısmında e, kanalın bilgileri yer alacak. Sizden de abone olmanızı bekliyoruz.
Gerçekten çok istiyorum bu kanalın olmasını. Çünkü ikisi de çok eğlenceli, çok güzel adamlar. Mizahları çok güzel. Ee, bence de girmelisiniz. Ben de size konuk olacağım hatta o noktada.
Evet, zaten zaten ilk konuğumuz bizi bu yola teşvik eden Tugay olacak.
İnşallah, inşallah.
Çünkü Tugay'ın videolarıyla gerçekten bu düşünceye sahip olduk. Eğlendik çünkü. Güzel, eğlenceli bir kanal olacak.
Evet, yeni YouTuber'lar geliyor yani arkadaşlar. <laughs> Takibi unutmayın.
Tabii o biraz birazcık iddialı bir iddialı oldu ama
Bu arada Bu arada eğer hala bizim kanalımıza abone olmadıysanız keşfetten gelen arkadaşlar bu kanala da abone olmayı unutmayın lütfen. Kaptan gel şunun kokusuna bir bak. Gel şunu bir kokla. Şunun bir kokusuna bakar mısın? Bak. Nasıl ama? Nasıl? Sevgimi kattığım çok belli. Neredeyse kaynamak üzere. Ee, güzel bir yemek olacağına inanıyorum. Birazdan pirinçlerimi de katacağım. Evet arkadaşlar, yemeğimiz neredeyse pişti gibi duruyor. Şu patatese bakarak anlayacağım. Büyük boy patateslerden birine. Hmm. Neredeyse pişmiş. Çok az kalmış. Bir iki üç dakikaya hazır olacağını düşünüyorum.
ben şimdi size bir göstereyim nasıl kaynıyor. Görüntü nasıl? Şu şartlar altında bu arada.
Yalnız kapaklarına bayıldım.
Şu şartlar altında. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar?
Yalnız tadına baktın mı?
Görüyorsunuz değil mi? Of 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 of. Birazdan bir, bir, bir dakika daha pişmesini bekleyeceğim. Sonra bakacağım. Birazdan.
Evet, benim yemeğim pişti arkadaşlar. Ben şu an oturdum. Rahatça böyle kollarımı bağladım ve Yaşar şefimi izliyorum.
Kaptan kaç dakika kaldı? Oo, bir dakika. Pişecek pişecek. Pişti. Hatta pişti yani. Pişti. Pişti. Tadına bakacağım.
Pişmiştir. Güzel mi? <laughs> Yandı yandı, ağzı yandı, haşlandı vallahi. Kaptan bir şey söyleyeceğim. Bu nasıl bir bir dakika abi, bitmek bilmedi bir türlü. Evet. beş saniye. beş, dört, üç, iki, bir. <laughs> Evet, benimki zaten pişmişti.
Bitti.
Yemeklerimiz pişti. Şimdi soğumalarını bekleyeceğiz köpeklerimize verebilmek için. Sıcak sıcak veremiyoruz tabii ki de. O yüzden e, tabaklamayı bu sürenin dışında bıraktık. Şimdi yavaş yavaş soğuta soğuta e, köpeklerimize sunacağız. Sıra sıra beş tane jüri köpeğimiz gelecek. Bir tane Yaşar'ın yemeğinden, bir tane benim yemeğimden koyacağız önüne. Hangisini seçerse o bir puan alacak. Şimdi soğumaya bırakacağız. Birazdan sizinleyiz yine.
Evet, Yaşar'ın masasını jürilerimiz için hazırlayacağız şimdi. Sıra sıra gelip tatacaklar. O yüzden bu masayı boşaltıyoruz. Diğer tarafa alıyoruz. Şöyle ocağımızı da alalım. Masada dikkatini dağıtacak hiçbir şey olmayacak. Sadece iki yemek olacak. Bakalım hangisini seçecekler. Sarı tabak benimki, pembe tabak Yaşar'ınki. Evet, iki yemeğimizi de koyuyoruz. Birazdan ilk jürimiz gelecek ve yemeklerin tadına bakacak. Soğumuş mu onu kontrol etmek istiyorum. Hala çok sıcak. Birazcık daha bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, sıradaki jürimiz e, Stafford Terrier cinsi Mera. Bakalım o hangi yemeği seçecek. Hatta o kalktı, bıraktım ben onu şu anda. Hadi kızım.
Hadi kızım. Hadi kızım.
Sana yazıklar olsun.
Evet.
Sana yazıklar olsun.
Evet. Mera. Ye kızım.
Evet.
Ye. Afiyet olsun.
Mera benim yemeğimi seçmedi maalesef.
Ye kızım. Ye, tamamen ye. Hepsini ye.
Şu an çok üzgünüm.
Ama dur. Tugay düşecek.
Dur, düşecek Mera. Gel. Al kızım ye. Götür. Hak ettin. Evet.
Afiyet olsun. Afiyet. Afiyet.
Brokolileri de ye. Aferin benim kızıma. Evet, sıradaki jürimiz Golden Retriever cinsi Paşa. Bakalım inşallah o benim tabağımı seçer diye umut ediyorum. Paşa. Paşa al.
Paşa ye.
Al oğlum.
Ye, kız, ye kızım.
Aferin oğlum benim.
Ye. Aa.
Aferin benim paşama be.
Paşa.
Aferin sana be. Götür. Afiyet olsun. Al, al hepsini ye. Aferin benim oğluma.
Ah paşa ah.
Evet arkadaşlar, durum bir bir oldu.
Daha bir şey bitmedi. Daha bir bir oldu.
Paşa benim tabağımı seçti tabii ki de. Bu hünerli elleri seçti. Evet, böyle güzel yiyor. Bravo benim oğluma. Al oğlum. Aferin paşaya. Götür. Götür. Hayır, onunkini yeme, boş ver.
<laughs>
Onunkini yeme oğlum. Yeme oğlum onunkini, boş ver. Ha, benimkini ye. Aferin. Evet arkadaşlar, durum bir bir. Ee, Golden Retriever cinsi Paşa benim yemeğimi tercih etti. Maalesef Mera isimli Stafford Terrier cinsi köpeğimiz de Yaşar'ın yemeğini tercih etti. Sıradaki jürimiz Lucy. Ee, bakalım o hangi yemeği tercih edecek. Hadi Lucy, aferin benim kızıma. Bravo benim kızıma.
Ah, ah Lucy yapma be. Yapma be Lucy be.
Aferin benim kızıma. Aferin benim aşkıma, bravo. Al kızım, hepsini ye.
Neyse, her şey bitmiş değil. Her şey bitmiş değil.
Al hepsini ye kızım. Aferin kızıma benim. Ee, özel Almanya'dan bizim için geldi. Şefimiz Gomez. Ee, şimdi ikimizden birinin yemeğini seçecek. Önüne koyuyorum iki tabağı da eşit bir şekilde. Gomez bekle. Evet, kader anı, Gomez seçimini yapacak. Evet jürim, sayın jürim, yiyebilirsin. Diyet.
Hadi Gomez.
Ye.
Hadi Gomez.
Aferin oğluma benim.
Hadi Gomez. Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Aferin oğluma benim.
<laughs> Evet.
Evet, Gomez <laughs> seçimini Yaşar'ın tabağından yana kullandı.
Evet. Bravo. Bravo Gomez. <laughs> Çünkü ağzı tadını biliyor Gomez.
Gomez yiyebilirsin, ye. Aferin oğluma. Al.
Ağzının tadını biliyor.
Al oğlum. Evet arkadaşlar, baş jürimiz Malibu. Ne yazık ki dayanamayıp soğumakta olan yemekleri yediği için jürilikten atıldı. Ne yazık ki çok yaramaz çünkü. <laughs> Ve onun yerine onun gurme oğlu, çok dombiş gördüğünüz gibi, ismi Sam, lakabı Dombili. Onu atadık jüriliğe. Bakalım o kimin tabağını seçecek. Final anı gerçekten ee, Yaşar da ben de çok lezzetli yemekler yapmışız ki bu skorları aldık. Dombili ne yapıyorsun? Bir dakika bir konuşayım. Bir saniye. Konuş, konuşayım mı?
Ben Dombili'ye güveniyorum. Tabii ki beni seçecek. Bu sefer galip ben olacağım.
Tamam tamam. Biz aşk yaşadık birazcık. Evet. Şimdi bakalım kimin tabağını seçecek? Kimin yemek ısmarlayacağı şimdi belli olacak.
Ben ben kendime güveniyorum.
Valla ben heyecanlıyım.
Sem'e de güveniyorum.
Şimdi Sem'i, büyük jüri yerine alıyoruz.
Hadi Sem.
Her şeyi belirleyecek olan kutsal köpek.
Hadi Sem.
Haydi bakalım.
Haydi. Haydi oğlum.
Bekle. Evet, masanın üstünde olmak onu biraz ürküttü ama. Evet.
Sem.
Bir, Sem, bir dakika dur. Evet, Sem'i durduramıyoruz gördüğünüz gibi. Bekle. Evet.
<laughs>
Sen bekle bir dakika dur. <laughs> Yaşar tutsan onu.
Gel.
Sen bekle bir saniye.
Sen bekle.
Bir sakin ol.
Bekle.
Bir sakin ol. Şöyle aşağı indirelim onu, adaletli olsun.
Gel. Hadi sen. Hadi oğlum.
Evet.
Hayda. Yapma ya. Yapma.
Sonuç belli galiba şu anda.
Sen, Sem yapma ya. Ya böyle bir şey yok ya.
Sen benim tarafımı seçti resmen. Aferin benim oğluma. Aferin benim bir taneme.
Sem neden böyle neden böyle bir şey yaptın? Neden böyle bir şey yaptın? Neden neden?
Bak onu da yiyor ama.
Artık yeminin hiçbir anlamı, kıymeti, hiçbir şey yok.
Sem, teşekkür ederim babacığım.
Olamaz ya. Böyle bir şey olamaz ya.
Aferin benim oğluma. Bravo sana. Ye hepsini ye oğlum. Hepsini ye. Galibiyeti getirdin bana. Evet arkadaşlar. Skorumuz üç iki. Sem'in benim tabağımı seçmesiyle beraber kazanan oldum.
Of.
Gerçekten zorlu ve heyecanlı bir yarışmaydı. Evet Yaşar kardeşim, şöyle alayım seni. Sen yemek yerken. Bildiğiniz üzere <laughs> bütün yarışmalarımızın kaybedeni Yaşar. Bir kere daha kaybetmiş bulunmakta. Benimle sürekli iddialaşıyor ama.
Bütün yarışmaların dediğin sadece ikincisi oldu bu. Neden?
Tamam işte.
Neden?
Dinliyorum, dinliyorum.
Yer Tugay'ın. Köpekler Tugay'ın. Malzemeler Tugay'ın. Her şey Tugay'ın. Kanal Tugay'ın. Ne yapacağız? Yani biz
Bir saniye, kanal benim evet ama hiçbir şekilde adaletsizlik yok. Bunu biliyorsun. Buna mı inanıyorsun yani?
şimdi inanma değil. Şimdi malzemeleri az önce gördük arkadaşlar. Yani ilk yapılışı gördük. Bir tane koca bir tüp getirdiler. Dediğim gibi yani hani artık nereden, yani hiç önemli değil.
Benim tüpüm bitti. Yemek pişiremiyordum çünkü.
Gerçek orijinal MasterChef'teki teçhizatı ocağa getirdiler.
Bir şey söyleyeceğim.
Ben
Senin cüzdanın nerede? Dolu mu hesap?
<laughs> evet cebimde.
Dolu mu? Maaş falan yattı değil mi?
Yok, o konuda bir problem yok.
Tamam.
Öyle anlaştık çünkü.
Harika, tamam o zaman sıkıntı yok. Çok güzel bir yemek yiyeceğiz şimdi. Ee, bütün ekibe yemek ısmarlayacak Yaşar. Kardeşim sen, üzülüyorum sana ya.
Böyle <laughs> bu, bunların intikamı var ya, o kadar e, acı olacak ki. Bak.
Şimdi artık Yaşarlar kanallarını açınca kanal onların olacak. Orada da belki bir yarışma yaparlar ve beni davet ederler.
O evet, o video o videolardaki yarışmacıların son
Orada da kazanacağımı göreceksiniz.
o videodaki yarışmaların sonucuna iyi bakın arkadaşlar. Lütfen iyi izleyin, iyi takip edin. Çok manyak, çok deli yarışmalar yapacağız, videolar çekeceğiz.
Sonucu hep birlikte göreceğiz.
Bence beni çağırmayın çünkü ben kazanırım biliyorsun.
Hayır, sen bizim ilk konuğumuzsun. Kazansan da kaybetsen de ilk konuğumuzsun bizim.
Tamam kardeşim benim, teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, ee, çok güzel bir yarışma yaptık. Çok eğlendik. Köpeklerimizin de karnını doyurduk çok sağlıklı bir şekilde. Ee, hiçbir şekilde onlara zarar verecek bir gıda kullanmadık. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızla değerlendirmelerinizi yapmayı da unutmayın. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın arkadaşlar. Ye.
Bir dakika, beğenmedi bence Yaşar'ınkini.
Ye oğlum.
Bir saniye. Tadına bakıyor ikisinin de, bakmak zorunda, seçim yapmak zorunda. Hangisini daha çok yiyecek bakalım. Şöyle koyuyorum önüne. Aferin oma benim, ye. Hadi Gomez. Aferin, ye. Al.
Aa.
İkisini de yemedi oğlum.